Dünyasında en çok merak edilen konulardan biri de ünlülerin eşleridir. Ünlülerin ekranlardan uzak tutmaya çalıştığı eşlerini gördüğünüz zaman emin olun çok şaşıracaksınız. Bugünkü videomuzdaysa ünlülerin ekranlardan ve herkesten saklamaya çalıştıkları eşlerini derledik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alp Kırşan. Sporcu olacağını düşünürken bir anda oyuncu olmaya karar veren, izleyenleri neşesiyle büyüleyen Alp Kırşan, Zeynep Dört Kardeşler'le birlikte oynadıkları Akasya Durağı adlı dizide tanışarak 27 Ekim 2014 tarihinde nişanlandı. Fazla geçmeden 13 Aralık 2014 tarihinde Acun Ilıcalı'nın nikah şahitliğiyle çift dünya evine girdi. Alp Kırşan'la evliliğinden Efe adında bir oğlu dünyaya geldi. Ünlü sunucu Alp Kırşan evlendikten sonra manken eşini ekranlardan uzak tutup mütevazı ve sakin bir hayat sürüyor. Fırat Tanış. Fırat Tanış'ın şaşalı hayattan uzak yaşayışı, mütevazı aile yaşamı adeta hayranlık verici. Geniş Aile dizisindeki Koyu Bilal'le izleyiciyi kahkahaya boğan Tanış, İstanbullu Gelin dizisinde Adem karakterine hayat verdi. Psikopat, kötü bir karakteri de başarıyla canlandıran Fırat Tanış'ın özel hayatı ise parmak gösterilecek durumda. Fırat Tanış, eşi Kübra Tanış'la sade ve sakin bir hayat sürüyor. Bu mütevazı ve sakin hayata 2014'te dünyalar tatlısı bir kız bebek katıldı ve belki de Fırat Tanış'ı besleyen en önemli damarlardan biri oldu. Tolga Çevik. Komedi programlarıyla milyonları güldüren, eğlendiren espri anlayışıyla mizah dünyasına yeni bir bakış açısı getirip gönülleri fetheden Tolga Çevik, Cem Yılmaz'ın kardeşi Özge Yılmaz'la 2004 yılında evlenmiştir. Bir kız Tuna ve bir erkek Tan adında iki çocuğu vardır. Tolga Çevik de eşini ekranlardan uzak tutmaya çalışan ünlülerimizden.